Bazı tatlıların üzerinin açık olması lazım.
Açıklamasını yaptım size.
Ama son servis ediliyor ya, o zaman
Hayır.
Zuhal Hanım, Zuhal
onun kadar
Şimdi şerbetini döküyorsun ya.
Hanımcığım, eğer ki örtseydim üstünü hamur olurdu.
İşte ondan bahsedecektim ben de. Hamur olur ya. Yani tatlıların üstü öyle bazı tatların kapatılmaz.
Evet. Hayır, vaktim vardı. Vaktim vardı, kapatmadım.
Buzdolabına kaldıracak tatlıları kaldırırsın eyvallah. Ya üstü kapatılması gereken bir şey vardı. Çikolata sosu yaparsın donmasın bilmem nesin falan filan. O ayrı ama bu tatlı da zaten hani üzeri kapatılmaz. Şerbeti hamur olur. Onu da doğru söylüyor.
En azından bir havlu kağıt atabilirdi veya yağlı
soğuduktan sonra kapatabilirdi.
Belki olabilir.
kağıt da konulabilirdi. Ben mesela yağlı kağıtla sebzelerin üstünü örttüm.
Belki havlu kağıt.
Kap büyüktü. Hani yağlı kağıt onu etkilemezdi.
Evet.
Mutfak kontrolü yaptığımda hamurunun, tatlısının hamurunu makinede yoğurduğunu gördüm. Yani bu kadar kolay bir menüye, yani gerçekten şaka gibi bir durumdu. Bu kadar kolay bir menüye sen nasıl makinede hamur yoğurursun? Bir de diyor ki makinede 5-6 dakika yoğurdum, sonra çıkarttım elimde yoğurdum. Zaten bir hamurun yoğrulma süresi 5-6 dakika.
Okan Bey ve Büşra Hanım yemeklerinin kötü yapacaklarını bildikleri için hiçbir şey beklemiyorum ben ikisinden de. Hiçbir şey beklemediğim için sürekli mutfak kontrolleri yaparak birilerinin açıklarını aramaya çalışıyorlar.
Bugün de mutfak kontrolü yaptım. Dünkü yarışmacının mutfağını kontrol ettiğim gibi. Mutfağa girdiğimde dünkü yarışmacıya göre lavabosunun içi falan, tezgahın üstü falan daha temizdi. Ama beni şaşırtan tek şey tatlısının hamurunu makinede yapmış. Yapmadığını sonradan tekrar elinde yoğurduğunu iddia etti ama bana çok inandırıcı gelmedi. Büyük bir ihtimal tatlının hamurunu makinede yapmış. Zaten menüsü kolaydı. Bari tatlının hamurunu elinde yapsaydı. Zaten uğraştırıcı bir tatlı değildi. Orada da kolaya kaçmış.
Başka ne buldun ne bulamadın Okan?
Ya genel olarak çok kötü değil mutfak.
Toplamış ama ben gördüm.
Evet, kötü değildi mutfak şimdi.
Evet, lavabonun içi falan düne göre daha iyiydi.
Öyle mi?
Dün lavabonun içinde evet
Hakkını yiyemem.
Dün lavabonun içi kötü.
Hayır canım, dün lavabo
Ben Gülzar Hanım'a bir soru
Bir
gayet
sormak istiyorum izninizle.
saniye, bir burayı tamamlayalım.
biraz çünkü birkaç
Dün lavabo ile ilgili bir şey söyle.
Tamam.
parça ufak tefek bir şeyler var. Şu an hiçbir şey yok. Pırıl pırıl komple.
o kadar yeşillikle uğraştım. Bir iki parça bir şey olması normaldir ama
Ama yeşillikle sonuçta Gülcan Hanım da uğraşmıştır illa ki ama lavabonun için falan ya düne göre daha iyi geldi bana yani.
Gülcan Hanım'ın menüsüyle benim menüm zaten asla kıyaslanamaz. O çok rahatlıkla mutfağa girip temizlik bile yapabilirdi.
Ya, o ayrı bir şey zaten.
Öyle mi?
Evet Zuhal Hanım.
Çok
Bir
Kahve bile
rahat
de biz çok
içmiştir.
bitirirdi diyor.
Pardon Gülizar Hanım, siz kuzu incik yaptınız ya. Kuzu incikle benim menümü bir mi kıyaslıyorsunuz? Ana yemeğimi bir mi?
menüme hakaret sayıyorum.
Yazıklar olsun size ya.
Menüme hakaret sayıyorum.
Buna da yorum yapabiliyorsunuz ya.
Zaten sizin menünüzle benimki yan yana geçemez.
Buna da yorum yapabiliyorsunuz ya, yazıklar olsun size.
Asla. Aynı kulvarda değiliz. Asla.
Kesinlikle değiliz.
Değil misiniz? Ama aynı
Asla değiliz.
Kesinlikle bir kuzu
yarışmadasınız.
Aynı yarışmada olabiliriz ama benim menüme hakaret sayarım.
incikle yarışmaya gelmişsiniz. Kesinlikle değiliz.
Benim menüm tamamen uğraştırıcıydı. Zaten
Burada hiç uğraştırıcı bir şey yok mu?
tatlı başlı başına bayağı vakit alan bir şeydi ki ben peyniri de unuttum. Tekrar gittim markete, peynir aldım geldim.
Biliyorum evet. Ama kendi hatandan dolayı.
Kendi hatam ama sonuçta hepsini o zor menüyü de yetiştirdim.
Yetiştirdin. Peki sen söyledin fikri, buna katılıyor musun? Dünkü menü ile bugünkü menü arasındaki farka.
Ya tabii bugünkü menü çok basit.
Basit.
Çok basit. Yani ben kendimi menüyü okuduğum zaman şöyle hissettim. Anaokulundaymışım. Eve geliyormuşum.
Anaokulu.
Annem bana bir şeyler hazırlamış. Ve her şeye bir kulp bulmuş ki ben onları yiyeyim diye.
Diyorsun.
Evet, tamamen bu. Başka hiçbir şey değil.
Gülcan duy da inanma. Anaokulunda hissettirmiş senin menün insanlara kendilerini.
Anaokulu mu?
Evet.
Şaka mısınız siz Okan Bey?
Evet, gün tabağımız geldi.
Anaokulunda kaygana hiç hatırlamıyorum kızıma yapılsın.
Ben de menüyü okuduğumda şunu düşündüm. Dedim ki ekstra bir kamera olacak.
Ya siz ne yapacaksınız acaba? Çok merak ediyorum ya.
Ben de.
Ha?
Görürsünüz günümde. Ekstra bir kamera olacak ve çıkıp diyecekler ki bu menü şakaydı.
Göreceğiz gününüzde.
Hı hı.
Ha.
Aslında bunu verecektik size falan.
Gününüzde.
Onu bekledim ama gerçekten geliyor galiba.
Öyle mi?
Gününüzde.
Okan Bey'den gerçekten ben de sürprizler bekliyorum.
Çorba mı içmek isterdiniz?
Hiçbir şey yapamayacağını düşünüyorum.
Basit bir çorba mı içmek isterdiniz Okan Bey?
Yo. Dünkü çorba basit değildi. Gayet de güzel, lezzetli bir
Çok basitti.
Yok ne basitti yahu.
çorbaydı. Ve ben puan verdim.
Çok basitti.
Patlıcan közlüyor canım.
Evet.
Patlıcanı közledim Gülcan Hanım.
Yani bu başlangıçla çorbayı bir tutabilir miyiz?
Ama gün tabağı gibi duruyor. Yanına bir kısır, bir dilim
Ben söyleyecektim.
Lütfen.
pasta, gün tabağı, gün tabağı, evet.
Kısır diyorsun. Artık gün tabağı diye bir şey kalmadı. O günler çok geride kaldı.
<laughs> İşte burada.
Günümüzde yeni günler gün aşırı değişiyor. Şöyle artık evlerde yapmıyorlar. Yapanlar da vardır mutlaka da. Artık menüler değişti. Ev hanımları neler yapıyorlar neler, ne döktürüyorlar ne döktürüyorlar gerçekten.
İşte günde bile döktürüyorlar, burada döktürememişler.
Ha bu arada size haberim var. Yemekteyiz yarışmacı olmak isteyen yarışmacılara, katılımcılarımıza, katılımcı adaylarımıza artık menülerden düz beyaz pilavı kaldırdığım gibi kuzu inciyi de kaldırıyorum ve patates püresini de hayırlı uğurlu olsun.
Bir şey içmek Evet.
Gerçekten de çok fazla yapıldı.
Haklısınız.
Haftada iki adet haline geldi. 150.000 TL için farklı bir şeyler yapın. Bir sürü yemeğimiz var. Afiyet olsun herkese.
Kesinlikle.
Eline sağlık Gülcan.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Hadi bakalım. Bakalım yarışmacılar senin yemeklerine nasıl yorumlar yapacak. Gülizar çok hevesli yorum ya. Ama bir suratın...
Zuhal Hanım,
Ne oldu? Limon yalamış gibi bir halim var.
kayganı tuzlu.
Tuzlu.
Ağzıma alır almaz inanılmaz bir tuz tadı aldım.
Dur bir daha bakayım. Dur bir daha bakıyorum.
Siz şimdi kurulu geldiniz ya buraya.
Yo, hiç kurulu gelmedim.
Her şeye bir şey bulacaksınız siz.
Ben haklının hakkını veririm. Hiç yemek konusunda onu yapmam ya. Kimsenin hakkına girmem çünkü en azından eve gittiğimde vicdanım rahat olsun derim.
Bravo, bravo Gülizar.
Sarma da su tadı alıyorum. Böyle şey hani özleşip pişmemiş gibi. Pişmiş, hayır.
Pişmemiş mi?
Özleşip pişmemiş gibi. Pişmiş, pişmişliğine bir şey demiyorum ama böyle lezzet olarak bir lezzet alamadım.
Özdeşleşmemiş diyor.
Pişmişse özleşmiştir zaten.
Dün benim dolmam da hani pişip özleşmemişti ya, Hakan Bey öyle demişti.
Evet.
Özleşmemiş demedik. Çok fazla pişmişti sizinki.
Bu, hayır ben sizin dediğinizi söylemiyorum.
Lapaydı.
Beni bir dinleyin. Hakan Bey öyle söylemişti ya.
Özdeşleşmemiş diyor yani.
Aynı şey bunda da var.
Zaten benim taklitlerimden gidiyorsunuz.
Tatlar birbirine geçmemiş.
Ben ne söylediysem onu 5 gün boyunca konuşacağız herhalde burada Gülsen Hanım, değil mi?
Evet.
Bismillah, yeni konuşmaya başladım.
Evet.
Siz asla,
Bir şef olarak beni idol aldığınız için ben ne söylersem onu
asla,
Tekne şefi.
konuşacaksınız herhalde. Öyle görünüyor.
asla.
Tekne şefi.
Kazanamayacağınızı anladınız.
Şimdi benim üzerime yürümeye başladınız. Evet, devam edin lütfen, buyurun.
Hakan Bey, boş konuşmaya gelmişsiniz. Muhatabım değiliz.
Boş konuşmaya değil, ben yemek yapmaya geldim, ödül almaya geldim.
Ay inşallah.
Beğenmedim.
Evet, o zaman şef gibi
İkisini de.
İkisini de
İkisini de mi
yorum yapmanızı
beğenmedim.
beğenmediniz?
Bir
Şef gibi
bekliyorum yemeğe.
saniye
Şef
yorum yapıyorum zaten.
Büşra'cığım, bak bir şey konuşuyoruz.
gibi yorum yap.
Neyini beğenmediniz?
İkisini de beğenmedin.
İkisi tuzlu ve lezzetsiz.
Pardon, neyini beğenmediniz?
Bir acı tat geliyor. Böyle damağımda bir acı tat bıraktı.
Peki. Acı tat Büşra.
Sevmedim.
Benim tattığım kaygana parçasında tuz yoktu. Tuz oranı bana göre bu parça değil. Belki hamur tam karışmadığı için tuzlu
Şu bana da tuz
Hayır.
kısımları da olabilir.
gelmedi de.
Hayır.
Bana da tuz gelmedi.
Tuzlu değil. Yani benim yediğim.
Ya kaygana hamurunu bilirsiniz zaten değil mi?
Tabii ki bende tuz yok.
Sulu olur ve çırpılır.
Tabii krebi bilen herkes onu da bilir.
Yani ben de tuz alamadım ama çok da beğenemedim açıkçası.
Neden?
Ya ne bileyim, içindeki bu kullandığı malzemelerin tadlarını çok alamadım.
Ne bileyim.
İşte sadece hamur, yani sadece kaygan
Ne demek beğenmedim? Nasıl, ne demek beğenemedim
Sadece hamur tadı almış.
krep yemişim gibi.
ya?
Sadece düz krep yiyorum.
Ya size çorba yapmadım.
Hani içinde tamam, içinde mesela, ama beni dinlemezseniz olmaz ki, karşılıklı konuş.
Bak
Şimdi içinde biber var, çeşitli işte malzemeler kullanmış. Ben sadece düz normal krep yiyormuşum gibi hissettim. O içindeki kullandığı malzemeleri ben yediğimi söylüyorum sadece.
siz öyle yemek istiyorsunuz galiba. Ben bunun içine kaç çeşit sebze koydum ben onun içine.
İşte onların tadını alamadım ben.
Geçmemiş tadı diyor bana.
Yani ya tadı geçmemiş.
Siz şaka gibisiniz yemin ediyorum.
Yaprak sarmasında şunu hiç yemedim. Açtım sadece. İçinde harç yok. Böyle ya hayır şuradan yedim.
Yemediniz mi? Yemediniz ve açtınız mı?
Şunu açtım, neden? İçinde harç yok zaten. Çok az koyup sarmışsınız.
Al.
Keserken zaten yaprak bana göre bir tık diri kalmış. Keserken zorlandım. Koparırken çok uğraşarak kopardım.
Ya siz şaka mısınız?
İçi güzel. Bak içi pişmiş. Tam pirincin pişmesine lafım yok ama yaprak bana göre pişmemiş. Yani çiğnerken bile
Daha nasıl pişsin Allah aşkına ya? Nasıl pişsin bu yaprak daha? Bu yaprak nasıl pişsin?
ya bana göre pişmemiş.
Yani erisin mi?
Ağzımda çiğnerken de
Yaprak o kadar pişmiş ki yanmış zaten.
Yanmış mı?
altta kalan
Yanmış mı?
Görmüyor musunuz?
kısımları olabilir. Evet, şurada bazı
Bakın hemen yanınızda Zuhal Hanım'ın tabağına bakın.
Yanmış mı?
Şunu diyor, biraz fazla pişmiş.
Çok net görebilirsiniz.
Hayır.
Benim yediğim de yanıktı.
Limondan rengi
belki üstte
Hayır, yanık.
bak,
kalanlar pişmemiş.
Ha, limondan mı karardı?
limondan rengi kararmış. Üstüne limon sıktım Zuhal Hanım.
Bu karartı mı?
Ya yanık tadı aldın mı?
Evet.
Yanık tadı yok.
Hayır.
Biraz kalsaymış olurmuş.
Asla. Bak tencereyi gösterebilirim. Gösterebilir miyim?
Lütfen,
Göstermek
Peki
lütfen, lütfen,
istiyorum.
tencereni
evet, lütfen.
Lütfen.
göster.
Dibinden belli olur.
Yok, yanık kokusu yok ama.
Tencere dibin kara.
Yanık kokusu yok.
Yok.
Lütfen.
Biraz daha
Olsa yanık
Fazla pişmiş veya limondan.
kalsaymış hafif dibi tutmuş.
Yok, o
Belki
Zuhal Hanım.
Dibini almış.
dibi
Bak gösteriyorum
açık kaldığı için o kararma ondan da olabilir.
Aa yok.
Zuhal Hanım.
Altına yaprakla yatak yaptınız mı?
Tabii ki, tabii ki.
O zaman o yapraklara bakalım. O zaman belli olmaz ki zaten.
Hı?
Yok yok, yanmamış.
Tabii ki de bak. Bak.
Ama bir yanma yok bence de ya.
Tamam,
yanma yok.
Yok.
Hayır,
okey.
Yok.
yansa kokusu yok.
O
O zaman bana
Belki
limondan olur falandır.
şey gibi geldi.
Yok.
Yanma tadı da yaprak sarmada geçmemiş.
Yani.
Evet.
Yanma tadı yok bence, evet.
Yok, geçmemiş zaten. Hafif dibi tutmuş gibi geldi bana sadece, o kadar.
Sen?
Ama yoğurt güzel, yoğurdu beğendim. Yoğurt güzel, evet, tabakta.
Hazır ya.
Bak.
ama ben şimdi yorum yapıyorum yani. Sen yoğurdu da yönüne gelince beğenirsin yani.
Senin bitmedi mi yorumun?
Şey, ben baharat oranından da bahsediyorum. Ay peçete.
Bahsetmiştin zaten.
Yok şey, pirincin pişme oranı güzel ama hayır, içi harcı yok ama tat olarak da baharat.
Dedin ya açtım baharat harç yok diye.
Böyle sanki tam yetirememiş. Baharat oranını falan tam ayarlayamamış. İç harcından lezzet alamadım. Pirinci pişmiş ama içi lezzetli değil.